Arı zehri arıların kendilerini korumak için ürettikleri bir maddedir. İçerisinde birçok biyolojik amin var ama bunun içerisinde en önemli olan mellitidindir. Arı zehrini işçi arılar ve kraliçe arı üretir. Kraliçe arı, arı zehrini başka bireyleri sokmak için değil, yani insanlara veya başka canlılara sokmaz. Sadece kendisi gibi olan kraliçeleri öldürmek için kullanır. Yani kovanda başka bir kraliçe doğma potansiyeli varsa ya da doğmuş bir kraliçe arı varsa bunlar karşı karşıya gelirler, iğneleriyle birbirlerini öldürmeye çalışırlar. Sadece o zaman kullanır. Kraliçe arının iğnesi düzdür. Dolayısıyla soktuğu zaman ölmez. İşçi arı ise yaklaşık 12 günken üretmeye başlar. 20. günde biter. İğnesi ok gibidir. Dolayısıyla saplandığı yerde kalır ve bütün iç organlarıyla beraber çıkar. İşçi arılar soktuktan sonra ölürler. Daha çok bunu da kovanı savunmak için kullanırlar. İşçi arılar kovanı savunurken kovan önünde aynı zamanda havaya da zehir püskürtürler. Yani başka canlıların buraya gelmesini engellemek amacıyla da sadece sokmak için değil, başka canlıları uzak tutmak için de veya kovanda bir alarm fenomeni oluşturmak için de, yani o saldırganlığı arttırmak için de havaya zehir püskürtebilirler. Daha çok dediğim gibi kovan savunması amacıyla arıların ürettiği bir ürün. Peki biz niye kullanıyoruz bu arı zehirini? Arı zehri içerisinde bulunan bu biyolojik maddeler, özellikle mellitidin gibi, apamin gibi veya bunun içindeki biyolojik aminler var. Özellikle nörotransmitter özelliği kazanan aminler var. Yine histamin oluşturan maddeler var. Burada özellikle mellitidinden faydalanıyoruz. Bu daha çok nörolojik bozukluklar, sinirsel rahatsızlıklar, romatizmal hastalıkların tedavisinde çok fazla yaygın bir şekilde kullanılıyor. Özellikle romatizmal rahatsızlıklarda apiterapide en yaygın kullanılan alandır diyebiliriz. Bunu işte MS gibi hastalıklarda, nörolojik hastalıklarda kullanılıyor. Psikiyatrik sorunlarda yine benzer şekilde arı zehri kullanılabiliyor. Tabii son yıllarda popüler olan başka bir alan var. Arı zehri ile akupunktur yapılması. Akupunktur noktalarına arı zehrinin zerk edilmesi ile oluşan bir yöntem. Buna da apipunktur adını veriyorlar. Özellikle Çin'de, İsrail'de ve yine Kanada'da bu işi yapan uzmanlar var. Bu alanda yine çeşitli hastalıkların tedavisini yapmak için kullanıyorlar. Arı zehri uygulamasında iki yöntem var apiterapide kullanılan. Bir, direkt arının kendi iğnesiyle, canlı arıyla yapılan uygulama. Fakat arının aktif olmadığı kış döneminde ise arıdan hasat edilen arı zehrinin yine hastalıklarda enjektör vasıtasıyla kullanılması diyebiliriz. Uygulamada tek bir bölgeye arı zehri uygulaması veya mikro olarak, özellikle mesela canlı arıda bu yapılıyor. İğne bir penset vasıtasıyla tutuluyor. Saplandığı bölgede kalmaması için onunla mikro olacak şekilde çeşitli bölgelere uyguluyor. Özellikle kırışıklığı gidermek için bu amaçla kullanılıyor. Yine alın bölgesi, göz önleri kullanılabiliyor veya işte sırt ağrılarında yine benzer şekilde bu mikro uygulama oldukça yaygın bir şekilde tercih ediliyor. Arı zehrinin kovandan alınması oldukça yine zahmetli bir işlem. Bir aparat vasıtasıyla alınıyor bu. Bu kovan önüne yerleştirilebiliyor ya da kovan içerisine yerleştirilebiliyor. Çok düşük dozlarda elektrik voltajı uygulanıyor. Arı bu elektrik voltajına karşı agresifleşiyor ve gelip bu konulan aparatın üzerine zehrini bırakıyor. Bu aparatın üzerine cam olduğu için herhangi bir yere saplanmıyor, arı ölmüyor. Sadece zehrini buraya bırakıyor, daha sonra gidiyor. Çok fazla miktarda arı buraya soktuğu zaman bu camın üzerinde bir zehir tabakası oluşuyor. Daha sonra bu kovandan alınıyor, kazınıyor ve soğuk zincirde saklanarak bu zehirler kullanılıyor.